Polonya'nın bir köyüne füze düştü. Polonya'nın Ukrayna sınırındaki bir köye füze düştü ve iki kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Polonya medyasında yer alan haberlere göre bölgede şiddetli bir patlama yaşandı. Ülkenin Ukrayna sınırında bulunan Przewodow köyüne kaynağı bilinmeyen bir yerden düşen füze nedeniyle iki kişi hayatını kaybetti. Hükümet sözcüsü Piotr Müller yaptığı açıklamada Başbakan Morawiecki Ulusal Güvenlik Komitesi'ni acil olarak toplantıya çağırdı dedi. Olaya ilişkin Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon'dan yapılan açıklamada konuyu izliyoruz, spekülasyon yapmak istemiyoruz. Bizim NATO'nun her karış toprağını koruma konusundaki tutumumuz net denildi. Letonya Dışişleri Bakanı ise Polonya'nın Ukrayna sınırındaki köyü Rus füzelerinin vurduğunu öne sürdü. Estonya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Estonya NATO topraklarının her karışını savunmaya hazır, yakın müttefikimiz Polonya ile tam dayanışma içindeyiz denildi.